Onun da nedenini sonradan düşündüm, çözdüm. Harbi reality show MasterChef. Yani çok fazla RP sezmedim. Rol sezmedim. Diğer hani reality show'larda çok rol yapanlar vesaire, overreact'ler, böyle aşırı tepkiler vesaire oluyor ya. MasterChef'te genelde böyle yarışmacılar falan okey yani. Harbi reality. Bir de harbiden yeteneğe bağlı. Aynen öyle. O yüzden bayağı hoşuma gidiyor. Celal'e çok üzüldüm ya. Harbi üzüldüm Celal'e ama onun da gitmesi gerekiyordu yani. O üçlüde. Onun gitmesi hakkaniyetliydi bence. Oğlum ben MasterChef'in ilk MasterChef falan hatırlıyorum. Bir tane vardı ya. Bir tane eleman vardı. Şef. Herkesin ağzını sıçıyordu. MasterChef ilk. İlk yazarsam çıkmaz ki amına koyayım. Neydi ya böyle ilk MasterChef'lerden? Murat Şef, Batuhan Şef miydi? Murat Şef. Bakayım. Ya bu ne alaka oğlum? Ne Murat Şef'i? Batuhan. Batuhan Şef. Ha? Bu.
Evet Gökçe'cim.
Evet Batuhan Beyciğim.
Kazandın.
Evet şef.
Şimdi arkadaşların karşısına geç. Kim ne hak ediyorsa onu onlara ver.
Tatlım gibi tatlı parayı arkadaşlarımla bölüşmek istiyorum izniniz olursa. Miktar aslında buydu.
Bu ne abi? Para falan.
Biraz batmadık.
Kötü.
Ben
Takım
için ortaya Alvina yattı. İşte sen arkadaşını sattın. Bir Alvina.
Bu neymiş lan Turkish TV Şefler? Aa izlenir. İzlenir dur. YY 3 lira reis müzik attıydım. Baba atmayın ya. Arkadaşlarınız müzik yapmasın artık. Gözünüzü seveyim ya. Hani nerede? Fethi abi yayınlar rica etsem Adnan Şenses doldur ve meyhaneci açabilir misin? <laughs> What the fuck? Ne alaka baba? X Consis abi doğum günümü yapabilir misin önce? Hayır abim. Musti Kara çocuk. Eyvallah baba çok teşekkürler. Bakıyorum abi videoya da.
Hikayemi bilen bilmeyen herkes için tekrar
Bakacağım, bekle şunu bir izleyelim.
Seninki de olacak birazdan. Ya görmüyor musunuz olanı?
Benimkinde yağ değil ki.
Birazdan seninki de patlayacak.
Yağ yok bende.
Ne var orada?
Şerbet.
Ha iyi.
Ay yemek bu. Bir daha.
Hadi ya.
Yok şey ya.
Bravo Tuğçe.
Ciddi misin?
Bravo.
Hayır.
Masterchef belli.
Bir daha koklayayım.
Yani kabul edilemez artık bu saatten sonra.
Aa, bu.
Ha, sus yani. Aha.
Sen söyle bir sen söyle. Çok da şey yani. Çok da umurumda. Seni elemeye bırakacağım.
Ama neden?
Ama neden? Çünkü aşağıdaki şeyleri görmüyor musun ya? Dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Toparlayacağım şimdi.
Nesini toparlayacaksın? Böyle çalışılır mı Hüseyin yani? Saçma sapan hareketler yapıyorsun yani. Mantıklı değil yani. Hepsini çık dışarı çıkar alın abicim.
Tamam toplayacağım.
Ne toplayacaksın ha? Hiçbir toplamayacaksın. Toplama Hüseyin. Sen öyle kalacaksın. Burcu hadi tabağını yap artık. Hayır bırak öyle. Senin böyle kalmanı istiyorum. Var mı ötesi? Senin hiçbir mutfakta, hiçbir profesyonel mutfakta yerin yok yani. Bu şekilde çalışırsan. Yerin yok. Gidersin annenin mutfağında yaparsın. Güne gelen teyzeler de yerler yemeklerini, o kadar. Pisliklerini görmezler. Rezalet yani. Terbiyesizliğin artık son noktası. Bu gerizekalı bağırıyor burada kendi kendine bir sapık diye bakmayacaklar bana. Senin terbiyesizliğin yani. Senin ahlaksızlığın, senin işgüzarlığın, senin...
Ha, kendine diyormuş gerizekalı.
Bunu yiyebilirsiniz. Bu çok güzel.
Hangisini yiyeyim? Tamam, çok teşekkür ederim.
Onda az çikolata.
Bunu. Sonuçta bu etik bir şey mi?
Dışarı çıkar mısın?
Çık dışarı Ezgi.
Dışarı çıkar mısın? Çık dışarı.
Bunu hatırlıyorum.
Git dışarıda Eğlen.
Dışarıda istediğin gibi gül.
Şov yap.
Sürekli gül. Çık dışarı. Bu ne ya?
Çaktın değil şefim. Zaten bir kaza yaşadım. Bütün parmaklarımı yaktım.
Evet.
Tek elle şu an Tatlı yapmaya çalışıyorum.
tamam. Çok üzüldük. Devam.
Ama ben sürekli
koyacağım. Tavadan çıkardıktan sonra.
Aa Öykü.
Sana baktın mı yaptım?
Bak bak.
Bu zıkkımı.
Evet, biraz erken suyu koydum.
Hı.
O yüzden birazcık şey oldu.
Tahta kaşıkla mı? Tahta kaşıkla mı yiyorsun abicim? Eline bir tane kaşık al, karıştır. Çok özür dilerim, affedersin.
Problem değil, çok lezzetli olmuş.
Tahta kaşıkla mı alıyorsun canım?
Abi gözüne de gelebilirdi o.
Tahta kaşığı ağzına sokup tekrar yemek yaptığın yemeğin içine mi sokuyorsun?
Tekrar koymayacağım.
Hı.
Ben tahta kaşıkla tadım yapacaktım çünkü şef metal kaşığı kullanıyordu.
Koskoca genetik mühendisi.
Tamamen onu tadıp, özellikle şef yanımda diye onu tadıp Daha sonra onu yıkamayı planlıyordum.
Abi şefler böyle.
Tabii tadıp yıkamayı <laughs> daha tatmadım.
Uğur, Burcu'yu evine göndermezsen seninle bir daha konuşmayacağım.
Konuşma, sana mı ihtiyacım var?
<laughs>
Yani insan ne yapacağını şaşırıyor bu tabakta.
Uğur da deliydi ha.
İnsanın hani konsantre bu ne yani, bayağı bir karışık bir kafa demek yani.
Müsaade edersen söyleyeyim yani.
Vallahi affedersen ben köpeğime mama versem daha güzel bir prezentasyon olur.
Gerçekten.
Çok önemli değil benim için.
Hayır bakın. Ben şunu söylemek istiyorum. Neyin ne önemli olup ne olmadığı o kadar fazla değil.
Lafı biraz ağır oldu.
Ama çok kötü bir şey. Bir şey söyleyeyim mi? Ağırlıkla falan alakası yok yani. Şimdi.
Yalnız köpek lafı çok ağır oldu.
Ama böyle bir yemek yok. Sen hayatında böyle bir yemek koydun mu birinin misafirin önüne ya? Çok affedersin ama ağırlıkla falan alakası yok yani. Bu ne demek?
Hocam.
Ha bir şey söyleyeceğim bak.
Bakın saygı duyuyorum size.
Estağfurullah bak ben sana saygı duy duyma. Ne istersen onu söyle. Böyle bir prezentasyon gerçekten bırak MasterChef'liği yarışmayı falan filan. Yani evine bir misafir gelmiş.
Harbi ağır konuşuyorlar.
Böyle bir yemek koymazsın ki yani. Koymadım, koyduğuna inanmıyorum yani.
Ben de biliyorum, Siz de biliyorsunuz.
O zaman yarışma burası.
Hocam bir tane tabakla bu iş olmaz.
Ama herkese bir tabak verdik. Herkese 10 tane tabak verdik.
Ben tavada çalıştım. Bir tavada çıkardım bunları.
Herkes 10 tane tavada mı çıkardı? Anlamadım ki ben.
Çok meraklısınız.
Evet hadi 1, 2.
Haydi. Koş koş.
Abi gitti o gitti.
Tamam mı?
Oluyor.
Abi dur balık yandı balık. Vallahi tamam ben onu söylüyorum.
Gerek yok yavaş yavaş yanma.
Ya dur dur. Şunu bana okur musun yavaş yavaş?
Lavabo.
Hayır oku. Bu.
Lavabo.
Yalnızca el yıkama.
Hayır oku.
Bu lavabo.
Hayır ben gösterince oku.
Bu.
Lavabo.
Bağırarak oku herkes duysun.
Bu lavabo yalnızca el yıkamak içindir.
Teşekkür ederim.
Ama su gelmiyor şef.
Nasıl çalışıyor bir dakika. Nasıl çalışıyor? Gel gel. Mutfaktaki el yıkama lavabosu nasıl çalışır?
Şöyle şey.
Hayır bak ben sana sır göstereyim böyle dersin. Allah'ım bana su nasip et ya Rabbim. Bak. Allah'ım durdur ya Rabbim. Dersin durur kendisi. Anladın? Tamam şimdi çalışma.
Allah'ım ya Rabbi bana bu suyu ver. Benim yaptığım iyilikler karşılığında bana bu suyu akıt ya Rabbi.
Olmuyor. Demek ki iyilik yapmamışım. Bak bak ben nasıl olacak. Çekil. Ya Rabbim bana bu suyu nasip et ya Rabbim.
Sen bir şeyler mi
Ha? Görüyor musun?
Oğlum diziyle şuraya basıyor işte ama. Ya nasıl anlamıyor ya?
Bol bol yapmam lazım.
Ha?
Gidebilir miyim şef?
Ya da iyi dua etmeyi bilmiyorum.
Valla bilmiyorum.
Ya aferin sana. 10 puan, 10 puan, 10 puan. Semra şampiyon.
Temizce yerine kaldırıyorum.
Aferin. Ne kadar güzel öğreniyorsun. Ne kadar çabuk öğreniyorsun Semra. Demek ki oluyor
Bununla işim bitti şefim. Kullanmayacağım. Tezgahım ise dursun.
Bravo.
Devam edebilir miyim?
Hayır.
Neden? Ama sürem gidiyor.
Çünkü taktım sana. Bence iyi bir şef olamayacaksın. <laughs> Çünkü ukalasın bir de, anladın mı?
Hayır olacağım.
Çok ukalasın. Ben izin vermeyeceğim şef olmana.
Abi Batuhan şef olmalı ya.
Böyle Sürece, işine konsantre olmadığın sürece seni istemiyorum mutfağımda. Yetlendin mi? Yeterince gaza geldin mi?
Ben mi?
Evet. Yoksa pamuk gibisin hala.
Ben iyi bir şef olacağım. Allah izin verirse.
Bravo.
İnanıyorum.
O zaman adam gibi çalış, adam. Anladın mı? Adam gibi çalış. Çünkü böyle iyi bir şef olamazsın canım. Bravo. Devam.
Ben jokerlik yapmışım. Nasıl Ne?
Jokerlik.
Evet yapmışım. Evet yapmışım. Benim hayatımın üçten biri jokerlikle geçmiş.
Sen çok büyük jokersin.
Yapmışım.
Sen benim
Vallahi yapmışım.
Boş ver, sen devam et. Durma. Hadi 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 hadi. Okey. Okey, güzeldi.
Oldu mu şefim?
Yok ama fark etmez.
Ya Danilo Şef efsane ya. Tamamdır, yapacaksın.
Son 15 dakika var. Yakışıklı değil şef. Yaklaşıklı son 15 dakika var. Şefim yaklaşıklı değil, yaklaşık.
Ha, sen bana mı Türkçe'de? Diyeceğim ben sen var ya sana kurban olurum ya.
<laughs> Allah'ına kurban, eyvallah.
Vallahi öyle.
Sağ olun şef.
Çok sempatik adam ya Danilo Şef.
Ay, senden şey seviyorum. İyi niyetli bir insan. Ve bunu kesinlikle geliyor yani.
Teşekkür ederim şef.
Ama bunu seni kurtaramayacak.
Bir de sele taksak.
Neye taksanız?
Sele.
Ben sana bir de mandal vereyim, çamaşır ipi vereyim. As, güneşte kurusun.
Ben şey düşünmüşüm.
Oldu.
Ya zaten yapamadım ki şefim.
Bu tür şeyler yanmaz. Metallere böyle koyup fırında da kurutabilirsiniz onu. Tako kızarma.
Hadi arkadaş hadi. Tamam. Öyle yapmayacağım ben. Sen bunu çok daha iyi yapabilirsin. Yapabilirsin Mustafa. Niye yapmıyorsun ben anlamıyorum bazen.
Hadi Mustafa.
Hadi enerji enerji. Hadi enerji yapabilirsin.
Ben bu ara...
Ben seni hiç anlamıyorum.